E, merhaba, ben Zeynep Madak. E, Jeoloji Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. E, bitirme projesi kapsamında Ağrı Dağı ve çevresindeki piroklastik ve volkanik ürünlerin mineralojik, jeokimyasal açıdan incelenmesi e, araştırılmıştır. E, bu çalışmada Ağrı Dağı ve çevresindeki piroklastik ürünlerin ve yüzeylenmiş farklı dönemlerdeki farklı fazları temsil eden volkanik kayaçların mineralojik, petrografik ve jeokimyasal özellikleri incelenmiş, volkanizmanın kökeni ve oluşumunda etkili olan süreçlere açıklık getirilmiştir. Bu çalışma kapsamında arazi çalışmaları gerçekleştirilmiş, altere olmayan otuz beş adet volkanik kayaç örneği ve piroklastik geri düşme ürünlerinin farklı özellikler gösteren seviyelerinden P O M S örnekleri toplanmıştır. Ee, görünen fotoğrafta sol tarafta Büyük Ağrı, sağ tarafta ise Küçük Ağrı bulunmakta. Ee, ikisi de stratovolkandır ama koni yapısı e, Küçük Ağrı'da daha belirgindir. E, Ağrı Dağı Türkiye, İran ve Ermenistan ortak sınırına yakın bir yerde bulunmakta olan Anadolu'daki en önemli volkanik oluşumlardan bir tanesidir. Ağrı Dağı deniz seviyesinden beş bin yüz otuz metre, platodan itibaren üç bin metre yüksekliktedir. Dağın zirvesi net olarak yalnızca yaz aylarında görülebilmektedir. E, arazi çalışmamızda Ağrı Dağı çevresi incelenmiştir. E, toplamda altere olmamış otuz beş örnek alınmıştır. Ağırlıklı olarak Ağrı Dağı'ndaki altta lav akıntısı üzerine gelen ve pliniyen düşme çökelleriyle başlayıp piroklastik akıntı çökelleriyle sona eren piroklastik ürünler ve bunların üzerini örten başka bir lav akıntısıyla devam eden bir istif incelenmiştir. Bahsettiğimiz istif şu şekilde yer almakta. Bu istifin e, aşağı doğru olan e, kısmı da şu şekildedir. Kepçeyle inilmiştir. E, laboratuvar çalışmalarında ise kırma öğütme, ince kesit, e, kırma öğütme, e, ince kesit, X R F, I C P O S, e, elek sallama, e, ve e, sallantılı masa cihazları e, kullanılmıştır. Aynı şekilde optik mikroskop beraberinde. E, mineralojik jeokimyasal çalışmalar için kırma öğütme, ince kesit, optik mikroskop, X R F, I C P O S cihazları kullanılmıştır. Elek sallama cihazını, sallantılı masayı ve optik mikroskobu zirkon ayırma çalışması için kullanılmıştır. E, optik mikroskop incelemeleri sonucunda lav akıntılarında öz şekilli ve yarı öz şekilli klinopiroksen ve polisentetik ikizlenme gösteren plagiyoklaz, fenokristal ve mikrokristal fenokristal yoğunluktadır. Hamur koyu renkli olup afilik özelliktedir. Glomeroporfirik ve sinosiz doku gözlemlenmiştir. Mikroskop görüntülerindeki bazı plagiyoklaz ve klinopiroksen, e, görüntüleri şu şe-, bu şekilde.
Jeokimyasal verilere göre bu lavların andezit ve piroklastik kayaçların ise riyolit e, karakterinde olduğu ve etkin bir fraksiyonel kristalleşme sürecine maruz kaldığı ortaya konulmuştur. E, T A S diyagramımız e, el, e, topladığımız alter olmayan otuz beş örnek için bu şekilde. Harker diyagramlarımız da yine belli başlı örnekler e, gösterilmiştir. E, gerçekleştirilen çalışma Uluslararası E G U iki bin yirmi dörtte Interdisciplinary Approach to Better Understand the Volcanism in Anatolia and Its Effects başlıklı PICO oturumunda da sunulmuştur. Ee, başta proje danışmanım olan Elif Varol Muratçay'a ve Güllü Deniz Külahçı hocalarıma teşekkür ediyorum. Teşekkürler.